Merhaba kardeşlerim. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvetli İzler kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Benim adım Zerrin. Bu hikayeyi anlatmak aslında anlatmamam gereken bir şey. Ama başka çarem yok. İçimde bir yerde hala biri varsa o duysun istiyorum. Ben sokakta yaşıyorum. Yani yaşadığım diyeyim. Ama bunu duyuyorsan hala bir yerlerde izim kalmış demektir. Sokağa ilk düştüğümde 26 yaşındaydım. Şu anda yaşımı bilmiyorum. Sebebini anlatmayacağım. Çünkü bu bir dram değil. Bu büyüyle, cinlerle, başka bir boyutlarla tanışma hikayem. Anlatacaklarım tamamen gerçek. İnanıp inanmamak sizlere kalmış. İyi dinlemeler. Sabahları erken kalkmak zorundaydım. Çünkü sokaklar gece bana aitse sabahları çöp toplayanlara. İstanbul'un arka sokaklarında gün ağırken insanların bıraktığı çöplerin içine bakarım. Açlıktan değil, her zaman bazen sadece bir şey bulmak umuduydu. Bir eşya, bir eski kitap, ne olursa. Mart ayından soğuk bir gün Kadıköy'deki balıkçılar çarşının arka tarafında Pasaj sokağına yöneldim. Çünkü oradaki çöp konteynerları hep eski eşyalar atılır. Biri dikkatimi çekti. Kapaklı, deri ciltli bir şey. Çamurun içinden yarı kaplı, üstünde Arap harflerine benzer semboller vardı. Sayfaları kuruydu. Kitabı ben buldum. Ama o kitap beni çoktan seçmişti. Ne demek istediğimi hikayenin ilerleyen zamanlarında anlatacağım. O gece kitabı yanımda taşıdım. Bir cami avlusunda yatıyordum. Orası biraz güvenliydi. Ama kitap sürekli açılıyordu. Yani ben kapatıyorum, sabah tekrar açılmış. Sayfa 89 diye bir yer vardı. Bir simge çizilmişti. Ortasında bir göz. Tam okunmuyordu. Ama kelimeler arasında şunu seçebildim. Sesle çağrılır, gözle bağlanır, ters okuyan ters düşer. Ürperdim. Ama ben bu tür şeylere inanmam sanırdım. Ta ki o geceyi görene kadar. Uyurken biri beni dürttü sandım. Ama uyandığımda etrafta kimse yoktu. Kitabın kapağında yeni bir leke vardı. Islak ama mürekkep değildi. Kan gibi. Ve bir ses duydum. Kulağımdan değil, kafamın içinden. Kitabı alan çağıranı çeker. Ertesi gün bir adam geldi. Uzun boylu, siyah pardüslü. Ben çöpleri karıştırırken yanıma yaklaştı. "Merhaba Zerrin," dedi.
Sen beni nereden tanıyorsun dedim. Kitap seni bana söyledi. Gelmek zorundasın. Elimde kitap vardı ama ona hiç göstermemiştim. Dondum. Kaçmadım çünkü içimden bir ses git diyordu. Onunla eski bir binaya gittik. İstanbul'un en karanlık sokaklarından birine. Kapısında isim bile olmayan bir binanın içine girdik. Yerde halı yok, duvarda resim yok. Ama odada bir tıslama sesi vardı. Salih bana döndü. Sen artık benim çırağımsın. Kitabı bulan onun yükünü taşır. İnsanlar bana büyü için geliyor. Artık sen okuyacaksın, ben değil. Gözlerime inanamıyordum. İlk gelen kadın 50 yaşlarında kocasının başka kadına gittiğini, onu geri getirmek istediğini söyledi. Salih defteri açtı ama sayfayı bana uzattı. Sen okuyacaksın. Sayfa 54. Yavaş ve yüksek sesle okuyacaksın. Ben dediğim zaman okuyacaksın. Sakın kendi başına iş yapma. Ve okudum. Harflere benzeyen şekillerdi ama ağzımdan kelimeler çıkıyordu. Benim bildiğim dil değildi ama dilim biliyordu. Kadın duayı okurken ağlamaya başladı. Bitince dizlerime kapandı. Sen neydin böyle? Ellerinden bir sıcaklık geçti. Ben anlamıyordum. Ama Salih gülümsedi. Cin senin sesini kabul etti. Artık dua sana ait. Salih'in evine gelen ilk kadın büyüden sonra dedikodu başladı. Mahalle aralarında fısıltılar yayıldı. Orada bir kadın varmış. Duası tutuyormuş. Senin ismini söylüyormuş. Uzaktan bağlıyormuş adamı. Sonra kapı çalmaya başladı. İlk hafta 3 kişi, sonra 7. Sonra randevusuz gelenler bile oluyordu. Salih beni her sabah uyandırıyor. Kitap açılıyor, dua ediliyor. İçimden bir şey bırak diyor ama o insanlar yüzlerindeki umut. Zeynep, 32 yaşında. Eşi terk etmiş ama onun da istediği kocası değil. Kocasının ailesinden intikam. Salih sayfa 37'yi açtı. Ben okudum. Ama bu sefer harfler dudaklarımı yakıyordu. Yine de bitirdim. Bir hafta sonra Zeynep geldi. Kayınvalidem hastaneye yattı. Saçı bir gecede beyazlamış. Gülerek gitti. Ama o gece ben kabus gördüm. Yatağımın başında yaşlı bir kadının silüeti dikiliyordu. Saçları beyazdı. Ertesi günün sabahı genç bir adam sevdiği kız ölmüş. Onu rüyada görmek istiyormuş. Salih, bu biraz ağır. Cesaretin varsa oku dedi. Ben de gaza gelip okudum. Ama bu dua başka başka kokuyordu. Toprak gibi, nemli gibi. Ercan büyüden 3 gün sonra bir daha geldi. Gözleri kan çanağı, her gece geliyor ama yüzü yok. Salih sessiz kaldı. Ben o gece yatarken burnumdan toprak kokusu geldi.
Yastığımın altında bir tırnak vardı. İnsan tırnağı. Ertesi sabah Meryem diye bir kadın geldi. Sadece kocasının kendisini daha çok sevmesini istiyor gibiydi. Masum gibiydi. Ama dua sayfasında ayna vardı. Ben okurken aynaya bakmam istendi. Bakarken arkamda biri belirdi. Ama döndüğümde kimse yoktu. Meryem o gün bayıldı. Salih onu uyandırdı. "Sen artık çok hızlı bağ kuruyorsun. Her kelimede bir kapı açıyorsun," dedi. Artık günde 6-7 kişiye dua okuyordum. Sesim gece kısılıyordu. Ama tuhaf bir şey vardı. Her sabah aynı cümleyle uyanıyordum. Sanki biri kulağıma fısıldıyor. Sayfa 89. Sayfa 89'u oku. Ama Salih o sayfayı açmamı yasaklamıştı. Kitabı elime aldığımda sanki o sayfa kendi kendine kalınlaşıyordu. Diğer sayfalardan farklıydı. Ağırlığı bile başka. O gün biraz yorgundum. Salih'in evine normalde geç varırdım. Kapıyı ben çalmadan bu defa kapı zaten açıktı. İçeride o tanıdık koku yoktu. Tütsü yanmıyordu. Salih dışarıdaydı herhalde. Ben tek başıma içeriye girdim. Kitap masanın üzerindeydi. Ama farklı bir şekilde duruyordu. Sayfaları rastgele açılmış gibiydi ama orta kısmı hafif kabarıktı. Sanki orada bir şey beni bekliyordu. Ben o gün dua okumayacaktım, yeminliydim. Ama kitap bana bakıyordu. Ciddi söylüyorum kardeşim. Kitap bana bakıyordu. İçimden bir ses, sadece bir göz at, sadece kapağa bak. Sadece kapağa bak, okuma bile. Ama elim açtı. Direkt. Sayfa 89. Diğerlerinden farklıydı. Kenarları kararmış, ortada kırmızıya dönük soluk Arapça harfler vardı. En üstte bir not vardı. Bizzat Salih'in eliyle yazılmış gibiydi. Sadece çırakların son imtihanı içindir. Ters okunursa bağ çöker. Yanlış okunursa bağ dönüşür. Bu yazanlardan hiçbir şey anlamamıştım. Salih dışarıdan geldi. Salih dışarıdan geldi ve oturmaya başladı. Ben ise devam ettim. Altında 7 satırlık bir dua. Ama bu dua alıştığım gibi değil. Her harf dudaklarımı çizdi. Gırtlağımdan her geçen sanki boğazımı bıçaklıyordu. Okudum, sonuna kadar okudum. Ama sonra içerideki hava değişti. Bir anda evin camları buğulandı. Tavandan aşağı doğru bir çizgi iniyordu. Siyah bir çizgi. Salih aniden ayağa kalktı. Gözleri büyüdü ve kitaba baktı. Sonra bana, "Ne yaptın sen?" Ben sadece yere oturabildim. Çünkü o anda vücudumun içinde bir soğukluk yükseldi. Sanki damarlarıma tersine akmaya başladı.
Salih yere çöktü. Kendi kendine Arapça bir şeyler mırıldandı ama artık geçti. Salih o gece beni bir odaya kapattı. Bekle, denge kurulsun, sana gelmiş olabilirler dedi. Kardeşim, ben o gece yalnızdım ama değildim. Gözümü her kapattığımda bir çift göz. Beyazsız, sadece siyah gözümün içinde değil, ruhuma bakıyordu. Damarlarımda ateş geziyordu sanki. Ama üşüyordum. Boğazım kuruydu ama ağzım doluydu. Aynaya bakmaya korkuyordum. Sabaha kadar 89. sayfa, ters dua, yanlış okudun diye fısıldayan sesler duydum. Ertesi gün Salih çok sessizdi. Sadece önüme bir tas yemek koydu. Artık sen okuyacaksın dedi. Ben okuyamam. Onlar artık seni duyuyor. Ben hiçbir şey diyemedim. Zaten konuşacak gücüm yoktu. İçimden bir şey uyanmıştı. İsmimi unuttum, geçmişimi unuttum. Zerrin, sokakta kalmış kadın artık yoktu. Benim adım yoktu. Ama onların bana verdiği bir ünvan vardı. Ses kapısı. Artık sadece cinlerle konuşan bir sesim vardı. O evin havası değişti. Artık Salih konuşmuyordu. Sabahları sessizce kalkıyor, çayını içiyor, gözlerini benden kaçırıyordu. Ama dış kapı her sabah 3 kez çalıyordu. Salih gidip açıyordu. İçeri biri giriyordu. Kimi genç bir kadın, kimi orta yaşlı bir adam, kimi perişan bir anne. Hepsinin derdi aynıydı. Büyü istiyorum. Birine bağlamam lazım. Kocam beni aldattı. O adam o kadını unutsun. Annem beni eve geri alsın. Ve Salih hiçbirini tek kelime etmiyordu. Sadece dönüp bana bakıyordu. Artık işi ben yapıyordum. İlk gelen kadın 40'larda falandı. Elinde bir poşet, içinde bir tavuk kanı ve bir çocuğun fotoğrafı vardı. Bu benim oğlum. Okuldan alıkoydular. Her gece ağlıyor. Üzerinde büyü var dedi. Kadına hiç bakmadım. Sadece önüme gelen kağıda kendi elimde bir şeyler yazdım. Sonra sayfa 41'i açtım ve dua ettim. Ama bu dua benim ağzımdan çıkınca başka bir şeye dönüştü. Kadın yere diz çöktü. Çantasından bir tomar para çıkardı. Ne istersen veririm. Sadece oğlumu kurtar dedi. Ama ben para istemiyordum. Ben sadece duayı okumak istiyordum. Her seferinde daha derin, daha karanlık, daha güçlü okumak istiyordum. Günler geçtikçe gelenler arttı. Evde sıra bekleyen insanlar vardı artık. Kadınlar, gençler, yaşlılar. Bir gün kapıya gelen biri sordu.
Hocamla görüşebilir miyim? Salih arkasını döndü, parmağıyla beni gösterdi. Hocanız artık o. İşte o gün ben Salih'e baktım ve içimden sadece bir şey geçti. Senin yerin bile benim artık. Ama Salih'in yüzünde bir acı yoktu. Bir kabulleniş vardı. Sanki bunu en baştan planlamıştı. Bir gece saat 3 civarı kapı yine çaldı. Ama bu sefer kapıdan bir kişi değil, üç kişi vardı. Üç kadın. Başlarında siyah örtüler, ellerinde bir kurban kesesi. Poşetin içinde taze koyun yüreği. Biz o adamdan kurtulmak istiyoruz. Kocam değil, babam değil, bir adam. Kime ait bilmiyoruz ama bizim başımıza bela oldu. Salih o sırada içerideydi. Kadınlar gözümün içine baktı. Onu bize bağla. Sonra öldür. Ben sustum. İçimdeki o öteki ben çoktan konuşmaya başlamıştı. Bir adamı kurban etmeniz gerek. Onun kanı toprağa akarsa siz özgür olursunuz. Kadınlar başlarını salladı ve sordular. Kim o adam? Ben sadece elimde kapıyı işaret ettim. O içerideki. Salih o gece hiçbir şey demedi. Kadınlar dua etmeye başladığında hala sessizdi. Odasından çıkıp karşıma geçti. Beni seçtin biliyorum. Ama bu iş böyle bitmeyecek. Ben gözlerinin içine bakarak okudum. Sayfa 99. Son dua. Kadınlar çemberi kurdu. Kurban yüreği ortada yandı. Salih'in teni karardı. Dudakları titredi. Ve sonunda kendi ağzıyla tek bir cümle söyledi. Cinler benim değilmiş Zerrin. Onlar seni seçmiş. O an bir şey göğsünden çıktı. Simsiyah duman gibi. Ve sonra yere yığıldı. Sessizce direnmeden bir hocadan geriye hiçbir şey kalmadı. Bugün hala o evdeyim. İnsanlar hala geliyor. Kimi büyü yaptırmak için, kimi bozdurmak için. Ama hiçbir fark etmiyor. Aslında büyüyü ben değil, cinler yapıyor. Ben sadece aradaki kapıyım. Bir zamanlar sokakta kalmış Zerrin yok. Aç kalan, titreyen, kimliğini unutmuş o kadın yok. Şimdi içimde başka birisi var. Onlara göre ses kapısıyım. Ama adım hala Zerrin. Şunu unutma kardeşim. Bazı kitaplar çöp değildir. Ama çöpün içindedir. Çünkü oraya ait olduklarını kendileri seçmiştir. Hikaye bu kadardı kardeşlerim. Daha çok korku, paranormal ve gerilim hikayeleri istiyorsanız kanalıma göz atıp abone olursanız ve beğeni atarsanız sevinirim.